Sporx. Mauro Icardi'den Paredes'e pres. Galatasaray, Paredes'e odaklandı. Golcü sorununu Mauro Icardi ile yeniden anlaşarak çözen Galatasaray, tamamen Leandro Paredes transferine odaklandı. Mauro Icardi devrede. Sarı Kırmızılı yönetim, bu transferi bitirmek için tüm imkanları seferber etmiş durumda. PSG cephesi ile anlaşma sağlandı. 29 yaşındaki yıldız oyuncu ise ilk önce İspanya ve İngiltere'den gelen teklifleri değerlendirmek istiyor. Sarı Kırmızılılar da Paredes'i ikna etmek için vatandaşı Icardi'yi devre soktu. Galatasaray'a gelmesi için baskı yapıyor. 30 yaşındaki forvet, eski takım arkadaşının Galatasaray'a gelmesi için büyük baskı yapıyor. Sarı Kırmızılı yönetim, bu baskıların kısa süre içinde sonuçlanmasını bekliyor. Orta sahaya güç katacak. Mauro Icardi, vatandaşı olan Paredes'le yakın ilişkilerini kullanarak Galatasaray'ın hedeflerinden bahsediyor. Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur, Paredes ile yapılan görüşmelerini detayları ile ilgili, Paredes transferinde oyuncu ilk alternatiflerine bakıyor. Oradan gelecek sonuca göre hareket edecek, ifadelerini kullanmıştı. Sarı Kırmızılılar, Lucas Torreira'nın yanına Leandro Paredes'i getirerek orta sahaya güç katmak istiyor. Gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde başarı hedefleyen Galatasaray, yıldız isimleri kadrosunu katarak hedefine ulaşma peşinde. PSG, satmak istiyor. Geçtiğimiz sezonu Juventus'ta kiralık olarak geçiren Arjantinli orta saha, ligde 25 maçta toplam 964 dakika süre aldı. Paredes, bu süreçte bir gollük katkı sağladı. Savunmanın önünde forma giyen 29'luk yıldızın PSG ile sözleşmesi bir yıl sonra bitiyor. Paris ekibi, kadroda düşünmediği oyuncuyu satmak istiyor. Timur görüşmeleri sürdürüyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, transfer çalışmaları yakından takip ediyor. Buruk, Paredes transferinin Temmuz ayının sonunda oynanacak olan Şampiyonlar Ligi eleme maçlarına yetişmesini istiyor. Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur ise transfer görüşmelerine devam ediyor. Akşam. NTV Spor. UEFA gelirleri duyurdu. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa ne kadar kazanacak? UEFA Şampiyonlar Ligi'ne kalabilmek için 3 eleme turu geçmesi gereken Galatasaray, bunu başarabildiği takdirde en az 25 milyon euroluk kazanca ulaşacak. UEFA, 2023-2024 sezonunda Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Avrupa Konferans Ligi'nde dağıtacağı para ödüllerini açıklarken, geride kalan yıl uygulanan tarifede değişikliğe gitmedi. Her zaman olduğu gibi ödül pastasında en büyük dilim UEFA Şampiyonlar Ligi'ne ait. Devler Ligi'ne katılım payı 15,64 milyon euro. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yeni sezonda gruplarda yer alacak her takım, 15,64 milyon euroluk ayak bastı parasını kasasına koyacak. Takımlar, grup maçlarında alınacak her galibiyette 2,8 milyon, beraberlikte ise 930 bin euro kazanacak. Son 5 yıllık performansa göre 32 takıma dağıtılan katsayı payında, her hissenin bedeli 1,137 milyon euro.
Bu çerçevede en yüksek puana sahip takım 32 hisse, ikinci sıradaki ekip 31 hisse, üçüncü sıradaki kulüp 30 hisse alacak ve bu silsile en alttaki takıma kadar devam edecek. Takımlar, market gelirinin, yayın havuzu, yanı sıra tur atladıkça kazancını da yukarı taşıyacak. Son 16 turuna kalan ekipler 9,6, çeyrek final oynayanlar 10,6, yarı finale kalanlar 12,5 ve finalistler 15,5 milyon euroluk gelire uzanacak. Şampiyon takım, bu gelirlere ilaveten 4,5 milyon euroluk ödülün de sahibi olacak. Galatasaray'ı 3 kalemde toplam 25 milyon euro bekliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne ikinci eleme turundan başlayacak Galatasaray, Žalgiris Straga eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak. Cimbom, gruplara kalabilmek bu tur haricinde iki tur daha geçmek zorunda, sarı kırmızılı ekip bunu gerçekleştirebilir ve gruplara kalırsa, 15,64 milyon euroluk katılım payını almaya hak kazanacak. Katsayı gelirinde Cimbom'un 7 hissesi garanti. Cimbom, katsayı gelirinde an itibarıyla 6 takımı geçmiş durumda ve gruplara kalması halinde en az 7 hisseyi cebine koyacak. Bunun karşılığı da 7 milyon 959 bin euro. Galatasaray, elemelerde şampiyonlar yolundan gelen ve kendisinden daha yüksek puanlı takımlardan Dinamo Zagreb ve Kopenhag'ın turnuvaya veda etmeleri halinde, her biri için birer hisse daha, 1 milyon 137 bin euro kazanabilecek. Elemelere lig yolundan dahil olan 10 takım içinde Galatasaray'dan daha yüksek puana sahip 3 kulüp bulunuyor. Bu takımlar Olimpik Marsilya, PSV ve Braga. Lig yolundan gruplara 2 takım çıkacak ve bu 3 takım haricindeki takımların gruplara yükselmesi, Cimbom'a ekstra hisse kazandıracak. Türkiye'nin market geliri 1,5 milyon euro yakın geçmişe kadar Türkiye'nin market gelirindeki payı 10 milyon euro civarındaydı. Ödül dağıtımında statü değişikliğine giden UEFA, katsayı gelirine önemli bir bütçe ayırınca ülkelerin market geliri de düşüş gösterdi. Bu doğrultuda Türkiye'nin bu kalemdeki payı 1,5 milyon euro ve Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi gruplarına kalması halinde bu geliri hanesine yazdıracak. Konferans Ligi'ne katılım payı 2,94 milyon euro. Galatasaray haricinde Türkiye'yi Avrupa'da temsil edecek diğer takımlar Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adana Demirspor. Bu takımlar, UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde ikinci eleme turundan turnuvaya giriş yapacak ve gruplara kaldıkları takdirde 2,94 milyon euro katılım payı almaya hak kazanacak. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.